Evet. Merhaba. Bugün bahçem yok. Bugün ne var? Bugün içli köfte yapma günümüz. Çünkü kızıma gideceğim ve kızımın e, içli köfte çok sevdiğini biliyorum. Benden de istemişti. Anne biraz fazla da yap, buzluğuma atarım dediydi. Pekala. Bugün ne yapacağız? İçli köfte yapacağız.
Evet. Suyunu çekti, yarım saat beklettik. İçine bir yumurta ve bir kaşık biber salçası attık. Neden biber salçası? Domates salçası kullandığımız zaman sulandırma yapıyor. Devam.
Bu arada elimizi tekrar ıslatalım. Şu kısmımıza da yapalım. Yapışır. Bakın şu şekilde kapatalım. Bu şekilde. Diyeceksiniz ki bu böyle saçma sapan oldu. Hani biraz patlıyor gibi. Hiç önemli değil. Şu şekilde sıkıştıracağız. Şöyle sıkıştıracağız. Sıkıştırdığımız zaman bakın bu şekilde. Evet, döndürerek içli köftelerimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.